Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Altın J. Bugün sizlerle birlikte yeni Legacy setlerinden ilk çıktı. Sezon on beş setleriyle birlikte çıkacak set olan, yani Legacy seti olan Final Fight of Destiny's Bounty'nin görüntüsü az önce yayınlandı arkadaşlar. Seti inceleyecek olursak çok kısa size bir şeylerimi söyleyeceğim, görüşlerimi. Keşke Legacy bir kostümleri, ay, ay pardon Legacy üç kostümleri olsaydı. Bu Legacy bir kostümleri. Destiny's Bounty alamayanlar için gayet iyi bir set. Ama dört artı yapıp seti bildiğin çöpe atmışlar. Bildiğimiz çöpe atmışlar seti. Normal Final Fight of Destiny's Bounty ile alakası bile yok. Güzelim seti küçültmüşler de küçültmüşler, küçültmüşler de küçülmüşler. Hayalet desen exclusive değil. Bir ejderha exclusive. O da yeni çıkmış ejderha. Legacy bir kostümleri e, birazcık değerli kostümler. Çünkü yani sezon on kostümleri de diyebiliriz buna. Sezon on kostümleri değerli kostümler açıkçası. Çünkü çok uzun zamandır sezon on kostümleri çıkmıyor. Ee, yani bayağı uzun süre, süreden sonra sezon on kostümlerini görmek güzel oldu açıkçası. Ee, sezon on kostümlerini zamanında toplayamamış ve şimdi toplamak isteyenler bu seti alabilirler. Aynı zamanda Destiny's Bounty al- bazı çoğu kişi alamadığı için e, gidip de heveslerini atabilirler arkadaşlar. Gayet iyi bir set. Bu ben buraya bence Evil Green Ninja Lloyd gayet yakışırdı yani. Morro yakışırdı. Ama maalesef Morro'yu koymamışlar. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın ki direniş asla pes etmez. Hoşçakalın arkadaşlar.